Herkese merhaba, hoş geldiniz. Yeni videomuz aslında yeni bir başlangıç. Neden başlangıç? Çünkü temelinden başlıyoruz. Yani öyle bir video olacak bu. Alfabeyi göreceğiz, yani Kirilceyi göreceğiz. Bunu neden yapıyorum? Çünkü aramızda alfabe yani Kirilceyi bilmeyen birçok arkadaş var ve onlar rica etti. Ben de gerçekleştiriyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Makedonca'da toplam 31 tane harf var. 31 harf, tamam mı? 5 tanesi ünlü oluyor, geri kalan ünsüz oluyor. Yani çok ünsüz harfimiz var Makedonca'da. Hazır mısınız? Başlıyoruz. İlk harfimiz A. Yani Türkçedeki A, bildiğimiz A, ünlü bir ses, yani sesli bir harf, pardon. Yani A harfi A. Örnek kelime azbuka, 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 azbuka. Alfabe demek. Azbuka. Sonraki harf B. Yani B. B harfi Türkçedeki B gibi. Kelime örnek bukva, bukva, bukva. Harf demek. Bukva. Evet. Sonraki harfimiz V. V. V harfi yani V. Gördüğünüz gibi yazılışı Türkçedeki B gibi, Makedonca'da V diye okunur. Yani V harfi. Şimdi biz bu harf ile 3 tane farklı kelime göreceğiz. Nedenini de söyleyeceğim hemen. İlk örneğimiz voda. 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 Voda'nın anlamı su. Voda. Yani nasıl yazılıyorsa öyle okunuyor. Kirilce öyle bir alfabe aslında. Türkçedeki gibi nasıl yazılıyorsa öyle okunuyor gördüğünüz gibi. Çünkü bütün harflerin kendi sesleri var. Yani voda. Fakat V harfi ile bazen bir değişiklik olabilir. V harfi bazen F gibi söyleyebiliyoruz. Kuralı var tabii ki. Kuralı da söyleyeceğiz. Örnekle anlatacağız. Tamam mı? Vtornik kelimesi vtornik, vtornik diye okunmuyor. Vtornik değil yani vtornik. Ve hafif bir F gibi söylüyoruz. Vtornik. Kural diyor ki V harfinden sonra bunlardan biri varsa Bu harflerden biri varsa o zaman V harfi V olarak söyleyemiyoruz. F gibi söylüyoruz. F olarak söylüyoruz. Yani o yüzden vtornik değil, vtornik diye okuyoruz. Anlamı da salı günü mesela. Vtornik demek istersek vtornik değil, vtornik diye okuyacağız diye söyleyeceğiz. Ama yazılışı çok önemli. Yazılışı her zaman V ile olur. Yani F ile yazılmaz. Tamam? Ve üçüncü olarak V harfi kelimenin sonunda bulunduğu zaman genelde yine hafif bir F gibi söylenir. Yani V gibi değil, F gibi söylenir. Örnek kelime mesela doydov. Şimdi doydov V ile yazılıyor ama öyle söylemiyoruz. Doydov yani ufak bir F tonu var. Yani doydov. Yani zorlamayın demek istiyorum. Kelimeleri okurken doydov, vtornik değil yani doydov, vtornik diye söyleyebilirsiniz. Rahat bir şekilde F gibi ama tekrarlıyorum, yazılışı çok önemli. Yazılışı V ile olması gerekiyor. Doydov kelimesi bu arada da geldim demek. Yani geldim, geliyorum değil, geldim geçmişte. Yani geldim, doydov. Tamam, güzel. Evet arkadaşlar, sonraki harfle devam ediyoruz. Şimdi Türkçe'de G harfi, G aslında Makedonca'da iki harf olabilir. Nasıl öyle? Şöyle ki Türkçe'de bir harf oluyor ama kelimeye göre yani sesi biraz değişebilir. Mesela örnek veriyorum. Gamze'deki G, Gamze, G kalın G gibi oluyor. Gamze değil mi? Yani şuradan geliyor Gamze. Fakat gömlekteki G, gömlek G, yani G biraz daha ince oluyor. Yani gördüğünüz gibi gömlekteki G ince oluyor. G. İşte Makedonca'da G ve G iki farklı harf oluyor. Fark nasıl? Yazılışta fark şöyle bir çizgi yani koyulur. G çizgisiz oluyor. G kalın G yani G ve G harfi çizgili oluyor. G. Yani Gamze G, gömlek G. Makedonca bir örnek verelim. Mesela grad. Grad kelimesi şehir demek. Grad yani G, kalın G ile. Fakat gezve, gezve yani Türkçedeki cezve, Makedonca'da gezve biz deriz. Ve G çizgili G ile yazılır. Yani gezve değil, gezve.
Sonraki harfimiz D harfi. D yani Türkçedeki D harfi. Gördüğünüz gibi yazılışı biraz değişik oluyor. Türkçe'de olmayan bir karakter çünkü, yani öyle şekil. Tabii ki pratikle buna alışırsınız. Kelime örneğimiz D harfiyle, D harfiyle dožd, dožd, dožd kelimesi. D-O-J-D, dožd. Dožd kelimesi aslında yağmur demek. Dožd. Yani D hem başında hem de sonunda bulunuyor. Dožd. Dožd yağmur. D harfiyle bir örnek daha vermek istiyorum size. Çünkü bir şey daha anlatmak istiyorum. Mesela drjava kelimesi. Drjava. Drjava kelimesi devlet demek. Drjava. Şimdi Makedonca'da I harfi yok normalde, yani I harfi yazılış olarak yani Türkçedeki gibi bir harf değil, yani D, I harfi Makedonca'da yok. Ama mesela bu kelimede ve bazı başka kelimelerde I sesi çıkıyor arada. Yani duyabilirsiniz. Şimdi size bir şey söylemek istiyorum burada. Mesela gördüğünüz gibi drjava kelimesinde D, R, J 3 tane sessiz var, değil mi? Yan yana gelmiş. R da ortada, yani R harfi ortada bulunuyor. Şimdi R harfi eğer iki tane ünsüz arasında bulunuyorsa, yani iki ünsüz arasında R harfi varsa, o zaman o R harfi R olarak okuruz. Genelde yani böyle bir sistem var. Yani kural diyelim. Yani ır gibi okunur. Ir. Tamam mı? İr değil, er. Başka ünlü getirmiyoruz. Ir olarak okuyoruz. O yüzden burada derjava, dirjava demiyoruz. Dırjava. Ir gibi okuyoruz. Dırjava. Devlet diyebilmek için dırjava söylüyoruz. Umarım anladınız. Sonraki harfimiz E harfi. E zaten biliyoruz. Türkçe'de de aynı harf, aynı ses ve aynı yazılışı da aynıdır. Yani ünlü bir harf. E harfiyle bir örnek Evropa. Evropa. Evropa kelimesi Avrupa yani Türkçedeki. Gördüğünüz gibi burada Evropa yani V harfi normal söylüyoruz. V gibi yani F gibi değil. Yani Evropa. Evropa, Avrupa. Çok güzel. Sonraki harfimiz J. J.
J yani Türkçedeki. Yazılışı biraz değişik, farklı. J harfiyle Makedonca'da kelimeler var. Hemen örnek verelim. Život, život. Život çok güzel bir kelime. Život, hayat, život, hayat, yaşam, život. Sonraki harfimiz Z. Z harfi aslında 3 gibi yazılışı. Yani karakter olarak, şekil olarak tanıyorsunuz. Yani 3 gibi, sayı gibi yazılır. Ama Makedonca'da Z harfi oluyor. Z harfiyle bir örnek. Zabava. Zabava. Zabava eğlence demek. Zabava. Evet, sonraki harfimiz biraz değişik bir harf çünkü Türkçe'de olmayan bir harftir. Bunlardan birkaç tane var yani. Bu bizim ilkimiz şimdilik. Z harfi yani yazılış olarak, şekil olarak tanıyorsunuz. Türkçe'de var olan bir şekil yani alfabede var. Fakat sesi farklı çünkü Z harfi aslında iki harften oluşan bir harftir. D yani D ve Z. Şimdi diz olarak okunmuyor. Diz olarak da okunmuyor. Z, Z. Aslında ne oluyor burada? Üst üste geliyor. Harfler üst üste yani D için hazırlanıyorsunuz ve üstüne Z getiriyorsunuz. Yani Z, Z. Tam D diyeceksiniz gibi Z getiriyorsunuz. Z, Z. Biliyorum yani biraz zor olabilir başta ama öğrenirsiniz. Hemen bir örnek verelim. Zit, zid. Zit duvar demek. Zit yani Z, I, D. Zit. Dit değil. Zit de değil. O Sırpçada öyle kullanılır. Makedonca'da zit, Z harfi var yani. Sonraki harfimiz İ harfi. Yazılışı biraz tanıdık geliyor. Türkçedeki neye benziyor? Yani tersi aslında oluyor. Bu İ harfimizdir. İ ile başlayan kelimeler var Makedonca'da çok. Yani isim, sıfat, fiil var. Bu harfle bir örnek verelim. İme, ime, ime isim demek. Ad, isim. İme. Sonraki harfimiz Y, Y. Yani yazılışı Türkçedeki J harfi ama okunuşu Makedonca'da Y oluyor. Yani bu harfle bir örnek versek yabolko, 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 elma, yabolko.
Evet, şimdi Türkçedeki K harfi Makedonca'da aslında iki şekilde bulunur. Yani iki farklı harf olarak kullanılır. Bu neye benziyor? Hatırlıyorsanız G ve G olayı vardı. Burada da aynı sistem olacak. Yani K harfi değişecek. Yani kalın K'miz var ve ince K var. Bu Osmanlıca'daki kaf ve kef harfleri gibi yani. K, kalın K, bir de ince K yani K. Ve tabii fark etmek için üzerine bir çizgi koyulur. Yani çizgi olmadan harf K, kalın K oluyor. Yani çizgisiz olan kalın K, K, çizgili olan K oluyor. Yani ince ince bir ses çıkarıyor. K. Şimdi örnek verelim mesela kalın K ile bir örnek. Mesela krevet, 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 K, krevet. Krevetin anlamı yatak, krevet. K ile bir tane örnek versek, K harfi ile mesela kerka, kerka, kerka. Kerka'nın anlamı kız çocuğu. Yani oğlan gibi oğul, yani kız çocuğu da var. Makedonca'da kerka deriz biz. Sonraki harfimiz L. L harfi. L Türkçedeki L harfi oluyor. Gördüğünüz gibi biraz yazılışı farklı oluyor. Yeni bir karakter, yeni bir şekil. L yani lajitsa mesela. Lajitsa. Lajitsa kaşık demek. Lajitsa. Ve sonraki harfimiz yine Türkçe'de olmayan bir harftir. Makedonca'da kullanılan bir harf L harfi. L. Bu harf tekrar iki sesten, yani iki harften oluşan bir harftir. L bir de Y harfinden. Fakat L değil, yani L diye söylenmez. L. Tekrarlıyorum, yani üst üste geliyor gibi, yani iki harf üst üste geliyor. L ama Y üzerine gelmiş. L. L. Bu mesela kolyedeki L, yani kolye demiyorsunuz zaten. Kolye yani L. L harfi. Bununla bir örnek versek mesela lubeznost, lubeznost, lubeznost kibarlık, incelik demek. Lübezen, lübezen yani bir kişi mesela, kibar bir kişi, ince bir kişi yani lübezen. Sonraki harfimiz M, M yani bildiğimiz M. Türkçedeki yazılışı da aynı, yani değişik bir şey yok. Örnek verelim. Miris, miris. Miris kelimesi koku. Miris, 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 koku.
Sonraki harfimiz N harfi. Yazılışı gördüğünüz gibi biliyorsunuz fakat Türkçe'de farklı ses oluyor o harf. Yani H diye okunur. Yani Türkçedeki H Makedonca'da N diye okunur. N. Kelime örnek verelim. Nos, nos. Yani koku. Kokuyu ne ile alıyoruz? Nosla, burunla. Nos. Nos burun demek. Tamam. Şimdi yine farklı bir harfe geldik. N harfi. N. N harfi tekrar Türkçe'de olmayan bir harf ve yine iki harften oluşan bir harftir. İki sesten oluşan bir harftir. Yani N ve Y harfi. N, Y. Fakat N olarak söylenmiyor ya da ni, nui değil. N, N. Yani tam N söyleyeceksiniz gibi Y üstüne geliyor. Yani N, N. Ve bununla yani baştan kelime, Makedonca kelime yok aslında. Örnek olarak genelde biz New York söyleriz. Yani örnek veriyoruz. New York kelimesi, New York şehri, yani New York, New York diye söyleriz. Ama ortada, sonunda bulunabilir. O yüzden bir iki tane örnek daha vereceğim size. Mesela yadenye, yadenye. Yani bu kelimede yadenye, N harfi var. Yani N harfiyle bu kelime söylüyoruz. Yadenye. Anlamı da yemek mesela. Ve sonunda mesela bir tane örnek vereceğim. Konj, konj. Konj kelimesi at demek. Konj. Yani şöyle Konya kelimesinin ay çıkaralım. Konj kalıyor. İşte o Makedonca'da at demek. Konj. Devam ediyoruz. Sonraki harfimiz O harfi. O. Makedonca'da Ö yok. Yani sadece temiz, noktasız O var. O. Bildiğimiz Türkçedeki O ve aynı zamanda ünlü oluyor. O. Örnek verelim. Ogledalo, ogledalo, ogledalo. Ogledalo ayna demek. Ogledalo. Tamam. Sonraki harfimiz P. P. Türkçedeki P sesi yani. Yazılışı gördüğünüz gibi farklı oluyor. P. Örnek verelim. Praznik, praznik, praznik bayram demek. Belki de Sreken praznik olarak duymuşsunuzdur. Sreken praznik mutlu bayramlar demek. Sreken praznik ya da srekni praznici olarak, yani çoğulu.
Sonraki harfimiz R, R. Yani R harfi R. Makedonca'da gördüğünüz gibi yazılışı Türkçedeki P gibi oluyor. Yani Türkçedeki P Makedonca'da R diye okunur. R. Radost. Radost. Kelime örnek radost. Radost kelimesi çok güzel bir kelime. Sevinç demek. Radost. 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 Sevinç. Bir örnek daha vermek istiyorum bu harfle. Az önce konuştuğumuz gibi R harfi iki ünsüz arasında bulunuyorsa eğer ır olarak okunur. Bir örnek verelim. Ağaç kelimesi Makedonca'da drvo. Drvo. Gördüğünüz gibi D, R, V, O olarak yazılıyor ama okunuşu drvo. Yani D ve V arasında R olduğu için R harfi yani ır olarak okuyoruz. Drvo. Ağaç demek. Tamam? Güzel. Sonraki harfimiz S harfi. S. Yani gördüğünüz gibi yazılışı Türkçedeki C oluyor ama Makedonca'da bu harf yani yazılışı S diye okunur. S harfi yani S, S. Örnek kelime semeystvo. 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 Semeystvo aile demek. Semeystvo. Aile. Sonraki harfimiz T. T. Türkçedeki T gibi aynı şekilde de yazılıyor. T harfi, yani örnek verelim. Topka. Topka. Tahmininiz var mı? Topka. Top demek. Yani topka Türkçedeki top. Topka. Sonraki harfimiz U. U harfi gördüğünüz gibi Türkçedeki yazılışı, yani onu biliyoruz karakter olarak U harfi ama Türkçede farklı sesi var. Y oluyor. Demek ki Türkçedeki Y Makedonca'da U diye okunur. U. Ve kelime örnek verelim. Ubavina. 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 Ubavina'nın anlamı güzellik. Ubavina. Güzellik. Sonraki harfimiz F. F. F harfi yani gördüğünüz gibi yazılışı değişik oluyor. Türkçe'de olmayan bir harf. Yani şekil olarak diyorum. F harfi aslında sesi var yani Türkçe'de. F. Örnek kelime fabrika. Fabrika. Türkçedeki gibi fabrika yani. Fabrika. Ondan sonraki harfimiz H. H.
H. Yani H, Türkçedeki H, Makedonca'da H ama gördüğünüz gibi yazılışı farklı. Makedonca'da X gibi yazılır. Yani H sesi var. Örnek kelime hartiya mesela. Hartiya. Hartiya kağıt demek. Hartiya. Sonraki harfimiz tekrar şu farklı olanlardan ve Türkçe'de olmayanlardan biri. Bu harf aslında S harfi oluyor. Bu harfiyle ilgili özel bir video var kanalda. Onu da izleyebilirsiniz. S harfi. S yani iki sesten oluşan bir harftir. T harfi, T sesi, bir de S sesi, yani S sesi. T ile S. Şimdi burada tıs demiyoruz. Tis de demiyoruz. Ts. Ts. T için hazırlanıyoruz ama S çıkıyor yani S. S. T için hazırlanın. T. S getirin. S. S. Bu harf çok kullanılır Makedonca'da. Örnek: Cigla, cigla, cigla. Cigla kelimesi tuğla demek Türkçe'de. Cigla. Ya da politsiya, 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 polis, politsiya. Ve bir tane daha örnek vereceğim. Ranets, ranets yani sonunda da bulunur. Ranets derken sırt çantası oluyor. Ranets. Tamam? S harfi yani. Bununla ayrı olarak dediğim gibi bir video var. Onu da izleyip yani oradan da kelime çıkarabilirsiniz ve pratik yapabilirsiniz. Devam ediyoruz. Sonraki harfimiz Ç harfi. Ç. Yazılışı olarak gördüğünüz gibi yani değişik oluyor. Biraz 4'e benziyor. 4 rakam olarak yani 4 gibi. Ç. Türkçe'de ses olarak var aslında. Ç harfi Ç. Başka Ç yok Makedonca'da. Tek bu Ç var. Ve bir örnek verelim mesela. Çador. Çador. Çador kelimesi Türkçedeki şemsiye. Çador. Aslında Türkçeden kalan bir kelimedir bu. Çadırdan yani çador biz diyoruz şemsiyeye. Tamam? Son iki harfimiz kaldı. Sonraki harfimiz C harfi. C yazılışı olarak farklı biraz. Türkçe'de olmayan bir şekil. Yani C aslında Türkçe'de C harfi oluyor. Bununla bir örnek versek mesela cemper, cemper, cemper. Cemper kazak demek. Cemper, cemper.
Ve son harfimiz Ş. Ş harfi en son harf oluyor. Makedon alfabesinin en son harfi Ş. Yazılış olarak biraz W'ya benziyor gördüğünüz gibi. Özellikle el yazısıyla yazarken. Yani 3 çizgi alttan onları bağlayan bir çizgi oluyor. Ve Ş sesi çıkarıyor. Türkçedeki Ş harfi yani gibi. Ve bununla örnek versek mesela şal kelimesi, şal yani Türkçedeki şal atkı gibi yani şal. Ve bir tane örnek daha vereceğim. Ştırk, ştırk, ştırk. Şimdi dikkat, burada ne var? Ş ünsüz, T ünsüz, R ünsüz, K ünsüz. 4 tane ünsüz yan yana gelmiş. Böyle kelimeler var Makedonca'da, şaşırmayın. Fakat ben size ne dedim? Hatırlıyorsanız iki ünsüz arasında R harfi gelse R, ır diye okuruz. Yani ır gibi çıkıyor. O yüzden ştirk, ştark, şturk diye değil yani ştırk diye okuruz bunu. Ştırk. Ve anlamı leylek oluyor. Ştırk, leylek. Tamam. Evet arkadaşlar, alfabe bitti. Harflerimiz bu kadar. 31 tane harf var dediğimiz gibi. Türkçe'de olmayan, Makedonca'da olan harfler hangisiydi? 1. Z, Z harfi yani DZ'den oluşan Z. 2. L, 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 Y'den oluşan L. 3. N harfi, N. Yine bu N ve Y'den oluşan N harfi. Ve dördüncü olarak S harfi, yani tekrar iki sesten oluşan T ve S, S harfi. Tamam mı? 4 tane yeni harf çıktı sizin için. Yani Türkçe'de olmayan harf demek istiyorum. Makedonca'da olan harf. Ama dediğim gibi yine Türkçe'de olan Makedonca'da olmayan harf da var. Yani Ö harfi yok, Ü yok. Bir de I normalde yok yani harf olarak yani yazılmıyor dediğim gibi. Bu arada alfabe ile ilgili birçok Makedonca şarkı var, videolar var. Ben size linklerini aşağıda bırakacağım. Onları da bu videoyu izledikten sonra da izleyebilirsiniz isterseniz. Pratik olsun diye yani harfleri öğrenmeniz şart kesinlikle. Bir şey daha eklemek istiyorum. Biz Makedonya'da genelde el yazısıyla yazarız. El yazısını çok kullanırız. Tabii teknoloji şimdi her şey, herkes telefonda, bilgisayarda yazıyor dijital olarak, yani normal. Ama normalde bir yerde ne bileyim reçete olsun, yemek tarifi olsun, ödev olsun, insanlar genelde el yazısıyla yazarlar. O yüzden El yazısını da öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Tamam mı? El yazısıyla ilgili de video var kanalda. Onu da izleyebilirsiniz. Aynı zamanda pratik yapabilirsiniz ve bütün yazdığınız kelimeleri tekrardan el yazısıyla yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Tabii ki yani isterseniz diğer sosyal medyalarda da profillerimizi de takip edebilirsiniz. Oradan da yeni bilgi, yeni kelime, yeni fiil, yeni bir şey öğrenebilirsiniz. Arada sırada test hali alıştırmalar yapıyoruz. Yani oradan da güzel şeyler öğrenebilirsiniz. Sonraki videomda tekrar görüşmek üzere.